Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, robottaki oyunları oynayacağız. Robottan oyun dediğim bu. Arkadaşlar. Biliyor muydun ki? Okuyamadım. She, C, okuyamıyorum işte hiçbir şey. Abla kalp hamsi. Hamsi kalp abla. Diğer oyuncular bekleniyor diyor ama şimdi bizim biz biz ne biz ne giyeceğiz? Arkadaşlar ben arkadaşlar ben öylesine giyeceğim. Arkadaşlar ne oluyor? Ben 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 niye böyleyim şimdi? Abla kalp. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar tekrardan gidiyoruz. Evet arkadaşlar tekrardan gireceğiz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Niye saydım bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bu sefer doğru düzgün oynayalım ya. Arkadaşlar ahenk ne lütfen yorumlara yazın. Ahenk. Tek bir renk gibi. Tek bir renk gibi olabilir mi arkadaşlar? Tek bir renk veya of, ne yapacağız biz? Başka bir şeye gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir yere gidiyorum. Lütfen abone olun, like atın, bildirimleri açın. Lütfen yorumlara da bir şeyler yazın ya. Sinirleniyorum artık.
Bu ne, ne biçim bir isim ya? Zoktay. Zoktay. Arkadaşlar bunu ablam izlerse çok gülecek. Hadi artık. dört, üç, iki, bir, sıfır. Ay soğuk. Soğuk. İşimiz çok kolay arkadaşlar. İşimiz çok kolay. Artık bunda da birinci, ikinci, üçüncü olmazsam yok artık diyeceğim arkadaşlar. Soğuk. Al sana soğuk. Arkadaşlar ama şimdi e, bu kış kombinin e, kombini ama şimdi soğuk diyor. O yüzden ama şimdi bizim de bunu giymemiz lazım arkadaşlar. Şimdi ayakkabı alacağız. Bence ayakkabı seçebiliriz. Yani hayır, bu değil. Hmm, hmm, yani beğenmedim. Bak şimdi soğuk diyor. Bu olabilir. Hayır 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 hayır. yetmiş iki saniyemiz var. Şuradan ten rengi alalım. Hadi buğday olsun. Buğday mı vardı bilmiyorum. Şu olabilir. Hadi arkadaşlar saç yapmadık, yüz yapmadık. Şimdi saç yapacağız. Saç ve saç rengi işte. Nasıl, şu saç da çok güzel gibi. Tamam. Ben bununla devam ederim. Beyaz. Hmm. Böyle tek örgülü saç var mı? Tek örgülü. Yok. Tamam. Şimdi yüz yapacağız. yirmi dört saniyemiz olduğu için. Hani bu çok güzel. Tamamdır, ben hazırım. Bir şuraya da bakalım, belki bir şey buluruz. Da hiçbir şey yok. Şunu alacağım. Ne gözüküyorsa artık. Tamamdır. <sighs> Hadi.
Bakalım podyumda sonda. E, yüz nerede? Yüz nerede? Bu kadarı yani bence yetmez. Ben aslında hiç kimseye vermeyeceğim. Belki hani küçük bir şey, küçük güzel. Bakın mesela ben buna beş vereceğim. Çünkü bakalım yani bu birinci olma ihtimali kaç? Burada umarım sesim güzel gel- geliyordur. Kar, ışıklar, podma, bir şey bir şey geliyor. Sıfır tabii ki de. Hayır, ufak güzellik yani biraz daha soğuk istiyorum. Olarak. Yani bak bakın mesela ben buna bir iki veririm. Ya da bir veririm. Hadi artık kazananlar seçiliyor. Uy, hadi bakalım. Bir tur falan oynadık herhalde. Yeter bu kadar. Çektiğimiz yedi dakika oldu. Birinci olmuşum. Hayatımda üçüncü kez birinci oluyorum. Kalp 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 kalp. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve diğer videomuzda görüşürüz.